Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Gülşen Abi Dizisi. Gülşen Abi Dizisi 1994-1996 yılları arasında TRT1'de yayınlanmış olan sitcom tarzındaki komedi dizisidir. Dizi 115 bölüm sürmüştür. Bu videoda Gülşen Abi Dizisnde Hayatını Kaybeden Oyuncuları bulacaksınız. Daha fazla video için kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Selim Naşit Özcan 18 Ağustos 2000 tarihinde 72 yaşında pankreas kanseri sonucu hayatını kaybetmiştir. Leman Çıdamlı 18 Aralık 2012 tarihinde 80 yaşında akciğer kanseri sonucu hayatını kaybetmiştir. Necdet Yakın 20 Eylül 2006 tarihinde 74 yaşında hayatını kaybetmiştir. Kaya Gürel 21 Kasım 2010 tarihinde 77 yaşında hayatını kaybetmiştir. Devrim Parscan 24 Kasım 2020 tarihinde 83 yaşında yaşlı bağlı sebeplerden dolayı hayatını kaybetmiştir. Ünal Gürel 8 Nisan 2002 tarihinde 67 yaşında kalp yetmezliği sonucu hayatını kaybetmiştir. Tolga Aşkener 12 Haziran 1996 tarihinde 46 yaşında gırtlak kanseri sonucu hayatını kaybetmiştir.